Thank you İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan sosyete diye etiketim tastırak'tan Her şey sil baştan vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım artık rahatsızım patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini gülümsediğini Görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papahtaya gerek kopartmam Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Aramızda dağlar Bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var da ölmek mi? Birazcık vuruldum Bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek senin gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttuğum Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek halim Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var o da ölmek mi? Aramızda dağlar Bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? çok <laughs> Çaba sadeyete neyin önüne? Çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır Bu devirde her şeyin bir bedeli var Ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır Sevmiyorum konuşanı bütün laflar ezber Ya beyaz ya da siyasındır ne bu hareketler Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker O anda gri olur gökkuşağındaki renkler Uzun yolun şarkısıyım denizin martısı İntihar tabancasıyım kafamdaysa kabzası Tüm eksilerin artısıyım gerek yok ki fazla Tüm ok almalıyım ne az ne de fazla Şükür olsun dostlarım aynan yok hiç korkum dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur biliyoruz kahvelerin karnı zaten toptur böyle adamların kabirden başka cezası yoktur. Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden Kaderimiz yazı yaşıyoruz Kolumdaki beter Kolumdaki gibi her yeri kestim Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim Bir sigarayı beş kişiyle dönmeyi seçtim Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçtim Sorsam ben de ağırdım zamanla hafifledim bir bir Öylece gitti yıllarım bir kalemle sildim Bir ton Elleri istesem de kurcalamadım İstesem de başkasını hiç yazamadım Gülüm